Bilgi Sarmalı T Y T Matematik kitabından güzel bir kümeler sorusu çözeceğiz. Bir sınıfta matematik, fizik ve kimya kurslarının en az birine katılan öğrenciler bulunmaktadır. O zaman evrensel kümem yok. Yani dışarıya bir evrensel küme çizmeyeceğim. Çünkü en az birine katılıyorlar. Şimdi burada bu tip sorularda bakın üç tane ders var. Bakın şöyle çiziyorum. Hatta bunları çoğaltacağım şöyle. Hatta bunu da çoğaltayım. Hatta bunu biraz ben büyüteyim. Şunu şöyle büyüttüm. Şöyle yaptım. Ne diyordu? Matematik, fizik ve kimya. Soruya bakınca ilk önce şunu araman lazım. Acaba şu üçünü de bileni vermiş mi? Evet. üç kursa da katılan öğrenci sayısı iki diyor. Hemen gel buraya ikiyi yaz. iki burada eleman sayısı değil, eleman sayısı. Yani eleman değil iki burada, eleman sayısı. Şimdi matematik kursuna katılan on. Şimdi matematik kursuna katılan on diyor ya. Şuranın, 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 şuranın toplamı on. Bu da işime yaramaz. Bakın. <clears throat> Matematik ve kimya kurslarına katılan üç. Matematik veya kimya kurslarına katılan. Matematik ve kimya. Bakın şurası. E burası iki ise o zaman şuraya bir kaldı. Ee, matematik ve fizik kurslarına katılan dört. Bakın. Matematik ve fizik kurslarına katılan burası iki ise burası dört. Yani dört olması için iki. Fizik ve kimya kurslarına katılan kaçmış? beş. Fizik ve kimya şurası. E burası beş ise buraya üç düşer. Şimdi öncekilere dönüyorum bakın. Matematik kursuna katılan on. Matematik kursuna katılan on ise şurası on. E beşi burada kaldı. E o zaman şuraya da beş kalır. <clears throat> Fizik kursuna katılan on üç. Fizik kursum benim burası. dört, yedi burası. Ee, ne diyordu fizik kursuna katılan on üç ise o zaman buraya altı kaldı. Kimya kursuna katılan on bir. E benim kimya kursum burası. E altısı burada. O zaman beşi de burada. Hepsini buldum bakın. Tüm seçenekleri buldum. Bu sınıftaki öğrenci sayısı hepsini topla. beş, yedi, on üç, on dört, on altı, on dokuz, yirmi dört cevabını bulurum. Hepinize iki bin yirmi altı T Y T ve A Y T serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.